Evet arkadaşlar, Truva kentini gezmeye geldik. 5000 yıllık bir yer.
Bak Musti, dün Can olduğu yer görüyor musun?
Truva atını gördüm. Çok tarihi bir yer gerçi. Yani gerçekten çok tarihi bir yer.
Bak karşısı deniz arasında
Bakın şurada güzel bir tarla var. Göstermemi isterseniz bakın.
orada çay bahçesi falan var ya, orada otur.
Bakın.
Bak Fener var.
Bakın.
Evet.
Fener'in hemen yanındaydık zaten orada.
Evet.
Dün de oradan buraya
Aha.
Bakın şurası 5000 yıllık. Şurası var ya, şu taşlı yer. 5000 yıllık. 5000 yıldan kalma. Yani çok eski bir yer. Gerçekten çok eski bir yerdeyiz. Görüşürüz. Bugün videom bu kadar olsun. Bir de çıkarken sizin için bir tane de Truva atını göstereceğim, söz.